Herkese merhaba, BİM Gıda Kataloğu çıktı, bin abone olmamıza çok az kaldı. Sizlerin de desteğiyle en kısa zamanda bu hedefimize ulaşacağımıza inanıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Sek, yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram, iki yüz altmış dokuz lira. Torku, tam yağlı taze kaşar peyniri altı yüz gram, yüz yetmiş beş lira. Sek, yarım yağlı yoğurt beş kilo, yüz otuz dokuz lira. Aknaz az yağlı beyaz peynir bin gram, yüz dokuz lira. Binvezir, yarım yağlı eritme peynir bin gram, yüz yetmiş dokuz lira. Bahçıvan, rende mozzarella, otuz dokuz lira elli kuruş. Torku, labne, altmış beş lira. Torku, yarım yağlı süt dört çarpı bir litre, yüz on yedi lira elli kuruş. Torku, yağlı süt bir litre, otuz yedi lira elli kuruş. Torku, ayran bir litre, yirmi altı lira elli kuruş. Torku, dana sucuk, yüz otuz beş lira. Torku, meyveli süt altılı, kırk dokuz lira. Sana tereyağı lezzeti margarin dörtlü artı saklama kabı, seksen yedi lira elli kuruş. Kuşadası, manda ve keçi tereyağı, seksen dokuz lira. İçim, çilekli kefir bir litre, kırk dört lira elli kuruş. Dost, çikolatalı pastörize süt bir litre, otuz dört lira elli kuruş. Duru, başbaşı bulgur bir kilo, yirmi yedi lira elli kuruş. Efsane, Osmancık pirinç beş kilo, yüz seksen beş lira. Superfresh, mantı bir kilo, yetmiş dokuz lira elli kuruş. Superfresh, pizza tost, otuz beş lira. Feast, ince çıtır patates bir kilo, yetmiş dokuz lira elli kuruş. Akdo, dondurma sade, doksan lira. Kerem, ballı kaymak, kırk dokuz lira elli kuruş. Gülsan, tahin bin gram, yüz yirmi beş lira. Tariş, pekmez çeşitleri, seksen yedi lira elli kuruş. Cosby, Fan oyuncaklı yumurta üçlü, otuz dokuz lira elli kuruş. Eti, form kızarmış kepekli ekmek, yirmi dokuz lira elli kuruş. Oslo, vanilya aroma kremalı gofret, on dört lira elli kuruş. Eti popkek, popt frambuaz soslu beyaz çikolata kaplamalı kek, yedi lira elli kuruş. Eti, burçak tuzlu çörek otlu bisküvi, yirmi dokuz lira elli kuruş. Seven Days, kakao kremalı kruvasan, on bir lira. Eti burçak, tahıl patlaklı haşhaşlı susamlı bisküvi, yirmi dokuz lira elli kuruş. Kakao taneli, Almanya çikolatası, yirmi dokuz lira elli kuruş. Torku, fındık kreması firema, doksan beş lira. Torku, tahin helvası, yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Torku, elma üzüm sirkesi, yirmi yedi lira. Torku, küp şeker, yirmi yedi lira elli kuruş. Torku, şeker beş kilo, yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Favorimo, muz kremalı bisküvi dörtlü, yirmi iki lira elli kuruş. Torku, sade kremalı bisküvi dörtlü, yirmi iki lira elli kuruş. Torku, ruşeymli bisküvi sütlü çikolata kaplamalı bisküvi üçlü, otuz iki lira elli kuruş.
Torku karamelli kremalı bisküvi yirmi dokuz lira elli kuruş. Torku çikolatalı gofret yirmi yedi lira elli kuruş. Torku fındık kremalı gofret on dokuz lira elli kuruş. Torku portakal jöleli bisküvi üçlü yirmi yedi lira elli kuruş. Torku pötibör bisküvi dörtlü otuz dokuz lira. Torku Premio süt kremalı kakaolu bisküvi üçlü yirmi dokuz lira elli kuruş. Molfix bebek bezi çeşitleri iki yüz altmış iki lira elli kuruş. Pofu tuvalet kağıdı yüz yirmi beş lira. Pofu kağıt havlu yetmiş dokuz lira elli kuruş. Omo Cold Power sık yıkananlar yüz yirmi dokuz lira. Asperox yüzey temizleyici elli sekiz lira elli kuruş. Mis bulaşık deterjanı altmış dokuz lira elli kuruş. Bella sıvı sabun on iki lira elli kuruş. Parex selülozik sünger yirmi beş lira. Kosla leke çıkarıcı yüz yirmi beş lira. Şampuan ve duş jeli yüz yirmi dokuz lira. Unibaby bebek şampuanı altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. El ve vücut kremi altmış dokuz lira elli kuruş. Yumoş giysi spreyi altmış beş lira. Kans ıslak havlu yirmi iki lira elli kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.